Arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizlerle birlikte oyunda tanıştığım bir kızla size bir video çekeceğiz. Belki küçük bir yarışma yaparız. Küçük bir hediye veririm belki. Şimdi oyunumuza ben oradaki kızla konuşup ne yapacağımıza karar vereceğiz. Arkadaşlar, anlatmaya çalıştım geldi kanal olduğuna falan inanmadı herhalde. Şimdi onu şey yapmaya çalışacağım. Gerçek olduğunu ikna etmeye çalışacağım ama anlamadı yani. İşte eğer kazanırsam da güzel pet vermeyi düşünüyorum. Onu da bulacağım. Arkadaşlar, vereceğim pete bakacağım şimdi. Büyük ihtimalle evet. Şu iki ayaklı tavşanı vereceğim. O da binek bende var. Onu vermeyi düşünüyorum. Onu vereceğim ve karşılığında da yaygın alırım. Tabii o da kabul ederse, farklı bir şey verirse benden değil, haberiniz olsun. Yani ne verirse kabul edeceğim işte. En kötüsünü verse bile kabul edeceğim. En kötüsünü verir inşallah. Neyse. Şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Bekleyin. Arkadaşlar, dediğim yarışmaya başladık şu an. İnşallah ben kazanırım. Şu an dinliyoruz. Bir kız da şey yaptı. Bir tanesini bitirdi. O benden hiçbirisini bitiremedi. Bak o değil mi? Peki ben bunu göremiyorum. Şeyde kaldım. Of, kız benden önce bitirecek. Ya petimi kaybetmek istemiyorum yani. İnşallah hile falan yapmaz ya. Orada da var bir tane. Tamam. Arkadaşlar, bitirenin şu benim dediğim yerde toplanacağını söylemiştik. Ben de küçük bir ara. Ay, un geldi. Ağlarım ha. Tamam, kazandım. Şimdi ona petini vereceğiz.
Yaygın istiyoruz. İnşallah vardır. Tamam. Buna karşılık da bunu vereceğiz. Evet. Benimki birazcık kötü bir şey vermiş olabilirim ama bence fena bir pet değil. Onun için video oyunu uzun onunla birlikte çektiğimiz için teşekkür ettik. Benim çok hoşuma gitti bu kız. Bununla arkadaş da olduk. Galiba. Galiba yani. Şimdi görüşürüz diyeceğim ve başka bir takipçim geldiğinde başka bir tane daha video çekmek istiyorum. Neyini deneme diyor anlamadım. Neyse. Bakalım ne diyor. Benim bitti diyeyim. Anlamadım ki. Versem kabul eder mi acaba? Merak ediyorum. Eğer kabul etmezse daha güzel bir şey vereyim belki. Ha, şey demeye çalışıyor. Ustacı takas etmiştik. Neyse arkadaşlar, başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, görevden sonra videonun sonuna geldik. O kız da gitti neyse. Ben de bu arada daha yeni yapmıştım ama hızlı takas ettik. Böyle değişik bir şey yaptık falan. Neyse. Videom bu kadardı. Bir tane daha takipçi böyle bir tane takipçimle bir tane daha böyle bir video çekmek istiyorum. O kızı ilk defa tanıştım. İnşallah o da kanalıma abone olur. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.